Burhaniye'ye manevi şahsiyet olarak damgasını vurmuş bir kişidir. 65 seneden beri bu Burhaniye'ye manevi olarak hizmetleri olan bir şahıstır. Biz de buna istinaden bize vasiyet etti. Şu anda onu defnetmek istediğimiz yer onun 50 sene, hatta benim doğup büyüdüğüm bir ev, oraya gömülmek istedi vefat edince. Biz de ona istinaden bize de cumartesi günü ayın 21'inde vefat etti. Biz ertesi gün bilgilendirildik. 22'sinde ilk önce kaymakamlığa Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile buraya gömülebilir diye bir bilgi aldığımızdan kaymakamlık makamına bir dilekçe verdik. O daha sonra olmadı dediler. Bir daha arkadaşlar devreye girdi. Bugün itibariyle saat 2.30'da Sayın Cumhurbaşkanımız imzaladı diye bize haber geldi. Buradaki Sayın Belediye Başkanımız da bu yer belediyeye ait diye izin vermek istemiyor. Fakat Kaymakam Beyimiz geldi. Ona bir kanun okudu. Hala kabul etmiyor ve ısrar ediyor.
Şey tutarak gönderecek. Ben ama yarın gerekli suç duyurularımı da savcılığı yapacağım, bunu da bilin.